Bence işte bu benim ailemi karıştıranlar üç ülkede, bir de hakimlerin suç ortakları, belki de yurt dışı yurt içi polislerinin suç ortakları bile bile ailemi karıştırdılar ki hani e, onlar üzerine bilgi edinsinler diye kendilerini kurtarıcı olarak adlandırıyor. Bunu yapanlar da ama Türkiye Cumhuriyeti'nin hakimleri, savcıları, olayla ilgilenenler. Ankara, Berlin. Tam isabet. otuz iki seneden beri ki e, dava yürütenler bu suç dosyasını. Çünkü neden? E siz benden e, benim dediğimi yapacağınıza, suçluları yakalayacağınıza dosya numarası zaten bana beni, bana verdiler. O bu dosya numarasıyla sen millete tutuklayacaksın dediler bana İspanya'da. Ben dedim tamam. Türkiye'yle Almanya'da istemedi. Neden? Suçlulara, işte milleti tecavüz edenlere bilgi vermesi için yalancı e, kurtarıcı üretti. Onu da Türkiye Cumhuriyeti hakimleri, savcıları yaptı. Ne tesadüf değil mi? Aynısı da Almanya'da da var. Yapılanmaya bak. İşte bu FETÖ'cü, P K K, bir de daha tutuklanmayan ortada olanlar da. Ortada olanlar da hala bana karşı soruşturma yürütenler. Yürütün soruşturma. Zaten sizin götünüze girecek o soruşturma. Çünkü o, ben siz bunu, bunu bilmemezlikten gele gelemezsiniz daha. Onun için yani ben şikayetçiyim yani. Siz e, cezaevindeki insanlara, cezaevindekinin insanların akrabalarına, suçlulara bilgi vermekten sizi hüküm giymeniz lazım. Ankara'yla Berlin. Bir de Merve Koşar, Zilki Hütük, işte beni bu yargılayanlar. Ondan sonra da baktım mıydı zaten o beni yargılayanlar otomatikmen doksan dörtteki suçluların arkadaşı, tanıdığı, akrabası. Aynı polisler. Bir de durmuşlar kendilerine son karar veren yapmışlar. Bu nasıl oluyor? Bu ne, bu ne, ne, ne oluyor? Nasıl, nasıl bir iş bu? Ha? Türkiye'nin Almanya. Bu, dalga mı geçiyorsunuz oğlum siz? Ha? Millet bütün dünyayla. Bir de, bir de e, azmettirici olarak Türkiye'nin Almanya suçlanması lazım. Çünkü öbür ülkelere beni suçlu diye tanıtıyorlar. Bak, benim dediğimi yapmak istemiyorlar. Gel bak suçluları tutuklamanız lazım diyorum. Onu, onu yapmıyorlar. Ama benim adımı e, karalayıp öbür ülkelere ha bu suçluların üyesidir ya da suç herhangi bir suçlulara bağlı diye bir de gidip öyle yalan söylemişler.
Yani bunu normal bir insan yapmaz ki. Siz anormalsınız oğlum. Esasdan bak. Onun için ben hani öbür cumhurbaşkanlarına bildirmem lazımdı ki e, Türkiye ne yapıyor? otuz iki seneden beri teröristlerle de ayrılamadı mı? Ayrılmanız lazım. Ayrılma vakti geldi. Her şey, bütün dünya biliyor şimdi. Kimse yalan söyleyemez. Yalancı şahit tuttuğunuz da belli. Ama işte iyisi olan benim sülalemden de arkadaşlarımdan da hiç kimse olay yerinde yoktu İspanya'da. Onun için yani parayı verip de yalan söyletenler de sizsiniz. <laughs> Kanıt, isim listesi doksan dörtten. Onun için sizin gibi hakimleri, savcıları ben cebimde bile tutmam yani. Böyle parmağımda tutar, <laughs> üflerim başka tarafa doğru. Sizi yani başka ülkelere şikayet ederim. Çünkü neden? Hak ettiniz. E, akıl var, mantık var. Adam gelmiş bana diyor ki para almışsın, paralarımızı geri ver. Ne parası diyorum ya, ben para mara almadım ki. Bak suçluları tutuklayacağına para peşine düşüyorlar. Neyin parası oğlum, ben para zaten almadım ki. Hem de sen biliyorsan birisi para aldığını gidip ona sorsana parayı nerede. Benden ne alakası var? Biliyor musun? Onun için yeğenim, e, birader, Türkiye Cumhuriyeti ile Almanya. Bit, bitti yani işiniz. <laughs> Aha. Ana ne zaman beraat ediyorsunuz beni? Ya şunları bir görevden alıp bir cezaevine atınsana ya şunları. Şu kötü olanları. Bunlar, bu hakimler, savcılar, bu Türkiye'deki, Almanya'dakiler resmen teröristlere bilgi ispiyonluyor ya. De kendi devletinin, devletinin kendi gizli bilgilerini suçluları ispiyon ediyorlar. Atın bunları derhal vatan hainlikten içeriye, hakimleri, savcıları Türkiye'de, Almanya'da. Kim karışmışsa, kim demişse İspanya'daydı, onlar kurtardı diye, esasdan bakın olay yerindeler miydi diye. Zaten benim sülalem para aldığı için hepsini olay yerindedir diye bir de böyle e, mahkemeden sahtekarlık yapmışlar, biliyor musun? Onları da zaten direkt cezaevine atarsınız o hakimleri. Yani para almakla olay yerinde olmak sah yani sahtekarlık. Sonra sonra bizimkilere sorarsınız kim verdi paraları. İşte o para verenler de zaten herhalde e, bilgi sahibi olmak için. So, en son bilgi nedir yani, ne oluyor falan diye. Yani ben, ben öyle işlerden ben muhatap olmam biliyorum. Ben direkt suçluların peşindeyim, teröristlerin peşindeyim. Yarak kürek peşinde olan sizsiniz. Ben direkt suçluların peşindeyim biliyorum. Ben enayi değilim, boş boşuna Türkiye'ye geldim.
Siz nasıl benim peşime takılıp Almanya'da benim kaldığım bölgeyi bana karşı yalan söylettiniz haksız yere. Hem suçlusunuz hem benim kaldığım bölgeyi kafaya alıp e, haksız yere benim adımı çıkarttınız Almanya'da. Ben de sizin peşinize takıldım. Te İspanya'dan Türkiye'ye geldim. Sizi tam yakaladım. Komple olarak. Ha, şimdi bir düşünün bakayım nerede hata yaptınız. Biz seni yakaladık. Biz polisiz. Biz hakimiz. Bizim dediğimiz geçerli. Bizim elimizde kağıt var. <laughs> O kağıtları teker teker götünüze sokarsınız şimdi. <laughs> Suçlara ispiyon yapmak için adamlar kendilerini kurtarıcı olarak ilan etmişler. Bari. <laughs> Sizin gibi ya sizin gibi enayiler. Vallahi bak ben size bir şey diyeyim. Balık tutmaya gidiyorsun ya, balık tutmak bile zor. Siz havada kap, kaptım lan sizi havada. <laughs> Havada, suda, karada. <laughs> Pompalamasyon.